Zaten cenneti kazanmış. İki kızı bile olsa, baksa İslam üzere yetiştirse cennet olur. Hadis-i şerif var. Üç kız var, sonra iki dediler olur mu? Resulullah burada iki de olur. Sahih hadistir. Hatta bire kadar da indirdiler. Bu sahabe olmasa yanmışız zaten. Hep sonra sonra müjdeleri var. O da bayağı kızlar büyüttü. Kızlar çok önemli bir mesele. Kız çocuğu olmak. Evliyaullah ne diyor? Levlâ benâti ve seyyiâti lezübtü şevkan ilel memâti. Kızlarım olmasa, bir de günahlarım olmasa ölüme aşkımdan eriyip giderim diyor. Yani bir günahlarımdan endişe ediyorum, bir de kızlarımı baş göz edip yerlerine koymak istiyorum. Erkek çocukla kız çocuk bir değil. Bizim de kızlarımız var. Allah Teala mürüvvetlerini göstersin. Salih insanlarla evlenmelerini nasip etsin. Allah Teala yuvalarına hayırla teslim etmeyi bize nasip etsin. Çünkü kız şeyi erkeğe benzemiyor. Kızdan insan endişe ediyor. Sahabe-i kiramdan da bazıları Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn tehir istedi hayatı için. Hatta Evliya Allah'tan biri, Ya Rabbi kızlarımı hepsini evlendirmeden öldürme beni. 20 sene kadar Mevla tehir etti. Müsaade etti yani. Tabii o kazayı muallak, kazayı mübrem meselesi. Duayla hani la yaruddül kaza illet dua, Tirmizi hadisi. Kazayı kaderi bile dua geri çevirebilir. O tabii askıda olan meselesi anlatıyordum size. Odur ama duanın çok faydası var. Sen kaderini bilmediğine göre duadan başka bir siperimiz, sığınağımız yok. Onun için Allah Teala özellikle kız çocukları olanları içimizde kızlarını evlendirip salihlerle cem edip arkadan gözü arkında kalmayacağı kadar rahatlamadan bizi öldürmesin Allah.